Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Happy Wheels oynuyoruz. Happy Wheels'in ilk bölümündeyiz ve Ultimate Glass Break demiş. Ve dışk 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 Strike 2 demiş. Dışk dışk. Kafayı kullan. Baba dış dış, yine baş. Kask. Oo, geri geri gitmeli. Oo, vay vay. Lan. <laughs> Siktir git lan amına koduk amına. Küfür yok, küfür yok. Crazy Chisel diye bir şeydi. Şöyle. Of. Lan pro hareketler lan. Ananı sat. Ay ah yes. Ah yes. Ah yes. Lan cüce. La sakuk. Al lan al lan. La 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 la. Şöyle tutun. Tutun. Amına. Go to the hole. Bışk. Oh, shit. Woohoo. Oh my nigga. Lan ve de troll haritası mı lan bu? Teamwork Challenge. Teamwork Challenge ne demekse artık. Press CTRL ya da C, CTRL ve C. Bu kadar mıydı? Press C. Manyaksın sen. Press C. Yani her şeyi C yapıyor. Anladım. Oh challenge style, oh challenge style, oh challenge style. Disco, disco, partizani. Uhuy. Press C demiş. Basalım. Loop portaldan. Bu kadar mıydı? Pogo Fight. Bunları bayağı bir seviyorum abi. Şöyle o pro hareket. Hop kas. Özür dilerim. Bir şey indiriyordum. İndiriyordum aslında. Lan. Lan gel lan kendine. Lan alo. Kendine gel lan.
Lan ne oldu lan? Pogo fight yine gir. Ha tamam. Dışk. Only. Şöyle hu hu. Şöyle pogo fight. Şaka. Lan çek. Oh. Huya. Bışk. Uf, kılıca bak sen. Şa. Dışk. Ya. Dışk dışk. Ha. Sen kime vuruyorsun? Ah. Ah. Lan çocuğu şöyle dışk, şöyle dışk diye. Ah, parçalara ayrıldım. Ulan sikeyim sizin o. Kill your boss. Ananı siktim çocuk. Diş. Kimsin lan sen? Diş. O ölmedi, ben öldüm. Ananı siktim çocuğu. Gel buraya Ersin. Ya! Koca bir dedeyim ben. Şimdi stretch. Stress reliever. Gel lan. Gel lan. Gel lan gel. Vurdum ve oy! Başınla gavur vurdum, gavur. Knife'de. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olun çünkü çok daha iyi. Space. Lan siktirin gidin lan. Oh my god. Kaçın lan. Uy lan. Dişk. Dişk. Uy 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 uy. Pogo the fight. Pogo diyor. Gel lan. Böyle dışk. Oh my nigga. Oh. Ayağına vurduk. Al lan. Oy çok güzel beynini parçaladım. Ulan sen kimsin lan? Uya dışk. Oy. Dışk. Oy. Lan bu ne lan artık? Yeter.
Yeter lan artık. Arkadaşlar ne indiriyorum diye sorar götüme girdi lan. Bak bu gibi sıçıyor. Ne indirdim diye sorarsanız arkadaşlar, Papers, Please indirdim. Daha sonraki yeni serimiz olacaktır Papers, Please. Ve diş bir tane vur. Yani gelecek serimiz bil ki Papers, Please. Fakat niye şimdi indirdim daha önceden? O çok güzel oldu. Niye şimdi indirdim daha sonra indirmedim diye sorarsanız arkadaşlar. Aslında iki video çektim. Çünkü ben şu anda 6. 7. Şeydeyim, gündeyim. Fakat nedense sadece beyaz ekran gösteriyor. Yani şöyle beyaz, bunları hiç görmüyorsunuz. Sırf beyaz ekran. Oy, baya bir şey vermiş. Onlara oy, şöyle şunu bir öldür. Ardından onu da öldür. Şöyle şunu şöyle. Artık koruma altında amına kodum. Hayır. Onun gidişatını. Oy be. Çok iyi vurdum. Hadi. Ay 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 ay. Arkadaşlar sağ üstte mi sol üstte mi size göre, bana göre sağ üstte bir kutucuk çıkıyor. O kutucuk arkadaşlar hiçbir şey değil çünkü Bandicam'le çektiğim için, çünkü Fraps bayağı bir kastırtıyor. Şimdi mesela 31 FPS'te sabit hepimizde. Fakat Fraps'ta çektiğimde yani 31 FPS Bandicam'le çekiyorum şimdi Bandicam. Fraps'ta 10 mi 10 muydu lan? 10-12 civarında Fraps'ta çektirtiyor ve bu ne? Bunu ben anlamadım. Onun da şöyle bir geber. Kask hayat kurtarır. Dışk. Tamam, bunu geç. Çünkü Mario'yu hiç sevmem zaten. Free fall. Free fall demiş. Save your dişk. Spider-Man, Spider-Man. Da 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 Spider-Man. Da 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 da. Dişk dişk dişk. Bışk fışk fışk. Oo. Wey. Ulan hadi. Wey. Ay. Sikeceğim ama vallahi billahi sikeceğim ama sikeceğim.
Amına koyacağım lan, sikeceğim sikeceğim roket lan. Vuu, siz kimin gücüne gidiyorsunuz lan? Artist misiniz siz, nesiniz lan? Bizim biliyor musunuz siz lan biz? Biliyor musunuz biz lan? Hadi lan yürü yürü yürü. Yürü sırasında kuvvetli. Evet be. Hayır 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 hayır. Vur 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 vur. Gaz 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 ver gaz ver gaz ver gaz ver. Hayır. Uf, bu sefer tamam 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 git. What the fuck? Ve ama ben böyle olacağını bilmiyordum ki. Şöyle yoksa ve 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 ve. Bizde hareketler pro, süper pro gamer. Ta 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 ta, burası Bağcılar. Hadi. Hepiniz buraya gelin Bağcılar. Green Rope Swing. Rope Swing, Green Rope Swing arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi kanalıma da lütfen lütfen abone olun. Lütfen şöyle abone olun. Yakından çok özel birisinde video çekeceğim. Adını söylemeyeceğim çünkü ama bayağı bir güzel, bayağı güzel bir kanal. İlk harfi R, yani kanalın ilk harfi R anlamına geliyor. Ya da direkt olarak adını söyleyeyim. İsmet. İsmet çekeceğim. İsmet'le çekeceğim. Çünkü neden çekeceğim? Çünkü onunla aynı okulda gidiyoruz. Lütfen arkadaşlar İsmet için sadece bana 1000 abone gerek. 1000 abone olunca benim için zaten bir şey olmayacak. Sadece 1000 abone ol, 1000 abone olacak. 1000 abone çok bile. 500 abone olsam bile yeterli arkadaşlar. 500 abone. Çok mu be? Bir tuşa basacaksınız. Sadece bir tuşa bakacaksınız. Videolarımı izlemenin konuşamadım. Videoları isterseniz izlemenin benim videolarımı ama <laughs> lütfen sadece abone sayım çok göstersin. Onu istiyorum. Çünkü bazı arkadaşlarım dalga geçiyor. Aa işte senin çok hiç hazır hiç abonen yok. Ha biz daha iyi kanalı senden falan filan. Lütfen abone olun. Sikeceğim.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere, bay bay. Ve sayfasını da zaten verdim. Dolu şurada işte linki hemen yukarıda Dual Shark ve işte böyle girebilirsin ve şurada da işte Bandicam'le çektiğim gözüküyor. Bye bye.